Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Hmm, Yeni serimiz Left dört iki. Left dört iki. Aynen o. Bu arada yeni e, abonemiz yani az yine. Gerçekten on yedi abone. E, iki haftadır video gelmedi. Sıkıntıdan ben de yükleyemiyorum. Yani bilgisayarın başına fazla oturamıyorum gerçekten. Bu hafta okula gidemedim zaten. Video atamadım da. Ee, biraz hastayım, biraz başım böyle şey yani ne diyeyim, yani ateşim falan çıktı işte. O yüzden olmadı. Videoları yükleyemedim. Yani arada böyle şey Minecraft falan Hunger Games'e girdim ama bu arada İnanal Kart sayesinde bu arada ha, söyleyeyim şunu, arkada kuş sesi var tabi. Ee, mağazadan hemen gösterelim. Left Dead iki ücretsiz gibi. Ücretsizdir. Siz de indirebilirsiniz. Yani bugün özel galiba. Her neyse. Bugün özel galiba. Crazy Mod alacağım. Ondan sonra C S G O falan alacağım. İnanıl Kart sayesinde. Onların videosunu çekerim. Hatta birçok oyunu çekeceğim. Surgeon Simulator olabilir. Ee, Crazy Mod tabii. Payday olabilir. Payday tabii şeyden, yok, Payday olmaz belki. DayZ, e, DayZ olabilir. G T A dört kesin gelecekti. Bunları bir yükletirim bilgisayarımı. G T A dört kesin gelecek. Ee, Euro Truck böyle canlı yayınlarda yaparım belki. Hani Call of Duty Battlefield dört, aynen gerçekten Battlefield dört alacağım. Tabi Steam'den falan yok galiba. Yani yok. Şeyden alacağım. Electro World'da baktım var gerçekten. Ee, hayırlısı diyelim. Kanalımız e, yani düşük gerçekten. Yani abone yok. Abone yok. Aynen gerçekten abone yok. Bunlardan e, sadece yarısı biziz. Yani ben, Kaan, Doğukan ve de şey işte yenisi işte Hexxit beşinci Hexxit var, altıncıyı da çektik. Onu da yükle, yükleme zamanım olmuyor. Toplam dokuz yüz kırk görüntüleme oldu. Tamam. Yani bölümü yani Left dört Ha, Skype'tan ekleyebilirsiniz beni Furkan Uzunali nokta, e, nokta Furkan nokta Uzunali no, bir işte yani gibi ekleyebilirsiniz beni. Left dört, Left dört'e olan benimle oynayabilir. Video, içi, video çekeceğim Left dörtte. Yeni seri, serilerimiz vardır. Ben G T A dört, e, Battlefield olabilir sonra. E, Minecraft her zaman ba-, premium alırsam Hunger Games'ler çok gelecek inşallah. Ha, hoşçakalın diyeyim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Gerçekten abone. E, eğer yüz abone olursak özel premium çeki, e, yapabilirim. Yani kendimi bir alırsam tabii. Ondan sonra size de bir yarışmalar falan yaparım. Premiumluk hesabı Facebook sayfamızı açacağız. Daha az kaldı. Hafta sonu uğraşırız artık Kaan'la. Hoşçakalın. Bu arada video renderlanıyor. Evet, yine sayar, e, şey hayatta kalma modunu açtım. Ee, hoşçakalın diyeyim artık. Arkada da kuş sesinden rahatsız olmazsınız inşallah. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Left dördü de almayı unutmayın sakın. Hem de ücretsiz, hani bugün özel ve de yüklendi bende. Sonra oyuna girebilirim. Hoşçakalın. Size herkese inşallah yani herkese iyi oyunlar falan böyle diyeyim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.